Herkese iyi günler. Bugün şöyle başlıktan da anladığınız gibi yavrularımıza plakamızı taktık. Hmm. Şu tarafa bak bakalım. Bu küçük olan, buna üç numara taktık. Buna dört numara taktık bakalım. Buna da on yedi numara taktık. O da maşallah çok güzel oldu. Şöyle alalım. Şöyle bir gösterelim. Şuna bakar mısınız maşallah. Bu bir de bunlardan daha küçük. Şuna bakın, arasındaki farka bakın. Posta ile Bango'nun. Şu ilk çıkan. Ondan sonra bu çıktı. En sonunda bu çıktı. Maşallah bakın plakaları da şöyle taktık. Buna mavi taktık. Bunlara bango yani kırmızı. Sol koyalım hayvanları yerine. Fazla durmasınlar. O da zaten orada yavrusunu mu arıyor, ne ediyor? Bu bakın açık renk olacak. Bu da kapalı renk olacak. Mavi gri olacak büyük ihtimal. Bu favorim bakalım. Bunu merakla bekliyorum. İnşallah beslesinler bir de. Bu da bir tane büyütüyor. İnşallah büyütürler bakalım. Büyütürler ya. Koskocaman iki tane. Bir taneye bakar. Aha da bak bu yavrumuza zaten takılı. Aha da bak bu yavrumuz zaten takılı. Tekrar saldırıyor. Geç bakalım. Burada yumurtamız var. Aha da bu da üstlerine yatmaya gitmiş, yanına yatmış. Hava sıcak bayağı. Bakalım kuşlarımız birkaç tur atsın. Bismillahirrahmanirrahim. Saralım bakalım. Bismillah. Şöyle. Buraya kırmızılar yuva yapıyormuş ya. Hayvanların yavruları var. Şu. Seni sanmayacağım. Sen yavrular et. Seninkiler daha küçük. Aha. Yavruya yatanı şimdi size göstereceğim. Koskocaman yavruya bu yatıyor ya. Bunu da saldım. Sen de git bakalım birkaç tur at. Yavruyu tepe taka getirmek değil mi? Tamam. Bundan sonra. Sen gel. Hop. Aldık mı? Aldık. Tamam yeter. Bunlar. Uçsun birkaç tur atsın bakalım. Mardin'imiz nerede? Mardin'imiz oradaymış. Ona salarız.
Bunlar böyle. Artık kuşlarımız yenikinler yeni tüye girmeye başladı bakalım. Benim kuşlar yeni yeni. Bazılarının kuşları şu an tüyden çıkıyor. Bazenki de aynı şekilde yeni giriyor. Bazılarınki yeni bitiyor. Bizimkiler dediğim gibi yeni tüye girmeye başladılar. Hepsi aynı şekil. Şöyle bakın, şöyle bir adet dişimiz olsun. Şu dişimiz de aynı şekil tüye giriyor. Ondan sonra burada bir adet erkeğimiz var. Bu da tüye giriyor. Babamız daha tüye girmiyor galiba. Bilmiyorum. Bu yavrusuna baksın. Dur bir saniye. Saldırma. Yavru nasıl yemiş mi? Maşallah yemiş. Yavrusu kaç günlük oldu büyüyemiyor ya. Maalesef bunlar zaten burada. Kuşlar uçuyor hala galiba. Biz de o ara şöyle yemimizi alalım. Buğday. Bakalım. Bunları yiyorlar. Ondan sonra üstüne de ekstra bir karışık atıyorum. Bunları diyorlar. Şunların suyu bitmiş, onu koyarım. Hmm, kuşları göremiyorum ki. Hmm. Şu Mardin'i salarız. Bakalım onu da birkaç tur atsın. Yani kuşlara bakın burada. Evet. Sonra ne oldu be oğlum gene? Vay, e, anladım. Bu arkadaşlar şöyle elimize alalım bir. Tüye girmeye çalışıyor. Ama tabi girerken de ne oluyor? Çıkartamıyor tüylerini. Hop, dur bir saniye, dur bir saniye. Şöyle şu arka tüylerini alalım bakalım. Evet. Birazcık aldık. Kümesin içine atalım da. Hmm. Allah Allah. Senin ağzında bir şey var, onu da alayım. Dur, dur oğlum, dur oğlum lütfen. Bu erkek galiba. Bu erkeğimizi o şu bak Allah. Bak çıktı, orasından yapıştı ya. Aha aldım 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 ki. Bu yavrumuzu ben o küçük olan inşallah, yani üç numara olan inşallah dişidir. Ee, onunla vururum. Açık renk. Bununla güzel gider. Bunu da sallam. Madem kalktın. Ya burada. Ya oha. Şeymiş zaten, İstanbul inmiş. Sen ne zaman uçacaksın? Şöyle Mardin'imizi de salalım. Mardin bakalım ne yapacak. Mardin'i böyle çekelim bakalım ne yapacak. Ha, İstanbul tekrar kalktı. Burada be.
Hop. Hava da rüzgarlı. <laughs> Acı kesiyor birazcık. Hop, kapıdan iyi bari kaçmadınız lan. Şunları inşallah büyütür yavruyu bakalım. Hmm. İnşallah aynı şekilde alttakiler de büyütür. Hepsi inşallah bakalım sağ salim büyütürler. Şimdi sizi salacağım ama atar. Kaçak mı var artık ne? Geçen de kaçağı yakalayamadık bugün. Bakalım. Güvercin çilimiz orada. Hop, İstanbul'a bak gelmiş hemen. Şöyle şu gözü salıyorum ben. Bu tarafa. Bunları. Adana'yı görüyor musunuz abi? Kırmızı uçuyor mu, oradalar mı? Oradalar. Kırmızı, Arap, Mardin hepsi orada. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Yavrularımıza plakayı taktık. İnşallah da sağ salim büyürler. Herkese iyi günler. Hayırlı günler.